Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bu videomuzda görev videosu olmayacak, biraz değişiklik yapalım dedim. Oyunun altını üstüne getireceğiz, ayak basmadık yer kalmayacak. Ya da şöyle diyelim, benim adım Tatar Ramazan, ben bu düzeni bozarım. Hadi başlayalım.
Şeker gibi kız, ah çok tatlı, ne de olsa buldanlı. Alamadım kendimi, düştüm aşka, görünce aşık oldum bir anda. Meleğim benim, tek gerçeğim, gel hadi yanıma seni öpeyim. Kısmetin benim, gülüm balım peteğim, şekersin işte, daha ne diyeyim.
Hadi güzelim gel ver kalbini, sevdim seni be anla deli. Alamaz kimse seni benden, şeker gibi kızsın sen. Aşık oldum gördün sen.
Babangille de hemen,
Haftaya bak biz sizdeyiz.
yaz ayındayız bilsen.
Alacağım seni, takacağım koluma, çıkacağım buldan sokaklarına. Hadi güzelim gel ver beni bana, ölümüne sevdiğim beni anla.
Çıtı pıtı bir şeysin, çok tatlısın, çok güzelsin. İlk görüşte aşık oldum, Buldan'daki tek güzelsin. Tapıyorum ben sana, seviyorum anla sana. Bir de karım olsan, çocuk da isterim o zaman. İkimizin aynı yuvası olsun, dört pencere bir de bahçesi olsun. Bana bir de söz versen, evlenelim desen, alacağım ben seni inan ki bilsen. Karım ol benim ol, daha ne isterim. Of güzelim seni deli gibi sevdim. Hadi tut elimi ver kalbini, seviyorum seni ben anla deli gibi.
Şeker gibi kız, ah çok tatlı, ne de olsa buldanlı. Alamadım kendimi, düştüm aşka, görünce aşık oldum bir anda. Meleğim benim, tek gerçeğim, gel hadi yanıma seni öpeyim. Kısmetin benim, gülüm balım peteğim, çekersin işte, daha ne diyeyim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Simyasız, porkisiz yapabildiklerim bunlar. İtemlerim göstereyim. R8 44 ortalama zehir kılıcı. 10 yarı 10 büyü, 20 CP, 30 HP üretim, R8 korku maskesi, 12 güç, sersem, şahin, 20 şeytan, 20 hayvan, 10 ok, 10 çiftel, abanoz küpe, 15 kılıç, 8 sersem, 5 kritik, 1000 EP, cennet kolye, 15 büyü, 1505 EP aksörde, 10 rüzgar, 10 şeytan, cennet bilezik, 10 kritik 2000 EP, 10 çiftel 6 bıçak, anka ayakkabı, 3 EP absörde, 3 TP absörde, bıçak 10, 1500 TP, 15 rüzgar, siyah çelik ve şöyle de kara büyü çarımda kullanmış olduğum kuşağım var. Daha önceki videolarda göstermiştim sanırım bunu. 22 emişli bir kuşak arıyorum fakat henüz bulamadım. Kemerimiz artı 6. Yani çok fazla elit itemlerim yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.